Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Haydut. 2v2 rakipte Fransız Moğol ikisi var. Biraz sıkıntılı bir ikili. Biz de Rus ve Zhu Xi'nin mirasını aldık. Dünyanın diğer ucundan bağlandılar herhalde arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Yeniden hoş geldiniz. Şöyle başlayalım abi.
骑马机，拿客流。
Tam zamanında çektim. Gelmesi lazım hadi. Bu göçmeye başladı. Burada bir köylü gördüm. Hadi be, ben alacaktım onu. Yapma yapma yapma. Döndük abi altına. Çok farklı oynayacağım arkadaşlar. Direkt saldırgan oynayacağım. Ya farklı bir şey deneyeceğim bakalım. Tutarsa ne ala. Tutarsa ne ala. Tutmasa sağlık olsun. Adam çift öncüyü yardırmış, yardıra yardıra gidiyor abi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım izlerken. Unutulan bir durum maalesef unutuluyor. Abone olmadan izleyen sayısı abone olarak izleyen sayısının 5 katı. Yavaş yavaş bu fark açılıyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Kardeşlerim selamünaleyküm. Aleykümselam. Ortadan girenler hoş geldiniz tekrardan. Şunu merkeze bir götürelim abi. Çeyizlik toplayalım biraz. Tekrar çöktük. Onu merkeze çekelim. Çekerken de şöyle gidelim hatta. Biraz daha mükemmeli arayalım abi. Ne olur ne olmaz. Biraz kaşınalım şöyle. Yani boşa gitmeyelim tabii o yolu. Acelemiz de yok zaten.
Evet abi 150 geldi gelecek. 37 40 40'tı sen ona. Çektim bıraktım. Şimdi geldi. Sonraki gelene. Ne tarafa vursak bir bakalım şöyle. Altı net görüyor. Et o çok tatlı. Çok tatlı. Biraz azaltalım şeyi. Şöyle arkadan bizim adam açacak gerçi arkayı da. Tamam o oraya açsın abi. Köşeler oynayalım biz de.
嗯，挺好，
Hafiften şuradan odana gelelim.
挺好。
Tamam orayı yığdık. Kaç kişi var? 6. Topla. Tamam bırak şimdi.
俺会可明白，
Gel kardeşlerim gel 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 gel.
俺们 东西了，
Elinde bir şey kalması mümkünse.
住宿。
Relikleri suyun kenarında seyrediyor. Bayağı bir kıyı şeridinde.
明亮，
Ora güzel oldu da. Neyse odununu da böyle toplayalım. O zaman şurayı kapatmamız gerekecek. Ha, orayı iyi oldu. Taşı da ucundan aldık da. Yer olarak sıkıntılı oldu biraz.
是的。
Bizim diğeri gelmedi mi daha ya? Geliyor. Şurayı bir daha alalım abi. Çok tatlı. Adamı görüyoruz.
有个需要什么？准备干活。是的，您好。
Bizimki 3'e gidecek herhalde. Yok. Bizimki geyik gidecek abi.
在家吃。
Geyik gidecek de şeye yakalandık.
Neyse o bir şey yapamaz. O bir şey yapamaz abi. Oraya bir tane daha gönderelim.
是的，正在出发。有工作。村民准备
Abi şuraya bir kule daha atacağım ya.
您需要什么？有工作。命令来了。村民出发。好的，
Biz nasıl mızrak yapmadık ya?
开走了。
Hata bizde.
走吧。
您需要什么？您需要什么？
有跟村民动起来。
准备干活，马上去。
Hata bizde hata.
有工作。
命令来了。
Abi hemen basmam lazım ya.
是的，您好。
Adam da güzel topladı eyvallah da işte. Fayda etmiyor abi.
是的，您好。
Bırak geri gel.
您需要什么？准备干活，拿词就干活。是的，您好。是的，您好。是的。
Bizim adam da yavaş oynuyor anasını satayım. Ordusu bile yok. O da oradan giremez. Onun da öyle bir güzelliği var tabi.
是的，
有工作。
正在行动。
Adamlar saldırgan çıktı. Ben başka bir şey deneyecektim.
有工作，挺好。大臣在柴，您需要什么？是的，动起来。村民在此。
Yapacak bir şey yok.
您需要什么？知道了。准备干活，免牌。有工作，
命
有工作，他会更好的。是的，您好。
天后，猎破两不休。
Arkadaşlar iyice bu tarafa kaydım. Moğol da Moğol'unu pek yapamadı. Adamı hapsettiler gibi bir şey oldu. Yani adamın büyümesine izin verdi biraz bizim adamın. Aşağıdaki geklere gitsem çok tatlı olabilir.
是的，命令来了。什么？
在 家村民，
Bunu yapıp tarla açabilirim arkadaşlar. Ambar yapmak için kendi içime kapanacağım. Rakipte de bir 3'e geçiş yok.
有工作，我痛 心了，
Önünden giden köylüyü görmüyor daha. Bu kadar salak olabilir bir adam yani.
马上了，
Vallahi bir tane köylüyü görmedi ya.
准备干活，我痛心了，我就干活。
大门去吧。
Adamlar ikisi de burada geziyor.
大家明白，您需要什么？
您需要我痛心了，
Ambarı nasıl çevireceğiz abi?
他会更好的。
Bu ambar en gıcık iş arkadaşlar. O nerede o bir kişi ya?
您需要什么？
是的，您好。
Ha, içindeymiş ya.
他会的，明白，好。
有工作，我会的。是的，你好。
Biraz daha içe kapalı bir ulus olduk şu an.
有工作。是的，您好。天后，我很高兴。
Yani mesela mükemmeli aramadan ufaktan tarlaşmaya başladım. Şimdi burada ben hep mükemmeli arıyorum.
是，我会的。
Gerek yok abi. Onu da yapma.
是的，您好。
Mesela şöyle aslında onu da yapma kardeşim.
您需要什么？
Neyse onu yapsın.
准备干活，拿喜欢。
Başka çare yok çünkü.
是的，您好。
Şurayı bir kapat, geri gel.
我很
有工作，马上去。
Abi şuraya bir köy yapabilirsin.
拿字就干活。
O geyikleri de almak lazım da.
干得漂亮。有工作，准备干活。
有工作，知道了，您需要什么？
有工作，正在出发。他会更好的。
Yine de toplayalım. Geyik geyiktir yani, değil mi? Rakip geçmedi. Yine de geçmiyormuş gibi.
您需要什么？他会建造它。
挺好，是的，挺好。
村民在此，我辞就干活。
是的，干得漂亮。
Şimdi bir geçiş gördüm.
准备干活。
Biz bir demirci atalım kardeşlerim. Demirci atamadık.
有工作，是的，好。
Hiçbir şey elde edemez.
他会认。准备干活，他会的。
Onu şöyle alalım abi biz aşağıya.
您需要
您需要什么？
Vergi memuru şu anda 4.
好的，免赔。
Alt tarafta güvende. Oraya bir TC atsam daha da güvende olur. Bir kişi geyikti abi. Toplasın ufak ufak. Bir tane daha atayım.
您需要什么？
Ufaktan bir
大部分村民需要这些，他会更好的。
zamanı geldi sanki. Bunlar devreye geçsin abi. Bir tane de demirci atalım şuraya.
您需 要什么？他会更好的。
是的，您好，是的，您好。
Şu arayı kapat. Şu arayı da kapat.
快干草他。
Gelsin abi, sıkıntı yok. Şu demirciyi birazcık hızlandırmak istiyorum. Şuradan merkeze tekrar altına çekelim. Birazcık altın toplayalım.
就去一力，士兵们，十字弓已准备好。
Kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun?
遵命已就绪。
İyi kapandık ha, ben hiç böyle bir oyun. Ben başka türlü oynayacaktım oyunu.
起来，发炮起来！调地一线，十字弓手，我们要上流，士兵们，有给证明骑兵事情。
该干活了。
十字弓手，准备好武器。
该干活了。
Bir tanesi vergi topluyor herhalde. Şu evi de bir alabilsek var ya.
士兵们，仔细听命令。有十字弓已听到了。行指令，稿子准备好，明白？
Şöyle bir
交给去。
ordunun bir kısmını.
十字弓手，动起来！
Yan ağır piyade sandım. Şey ağır atlı sandım.
士兵们，服从指令。所有人听令，宝剑完成，十字弓已准备停。
我的道路明条，我准备好听命行事了。
标记一些所有人听令，做好。
您意愿是什么？是我走了我的。
大家都准备好，很荣幸。十字安静，跟我走。
好的，现 在前往。
Çok iyi gidiyor şu anda. Yanımdaki adam oynar mı? Oynuyor. O oynuyor.
行指令，准标记一些。
需要做些什么？
Bırak kardeşim onu.
指令是自好 静请指令。
Onu bırak, bunu al.
你准备脱我进。士兵们，集中注意力，我遵从指令。士兵，你准备这就做好准备。十字弓，做标记一些。十字弓是士兵，十字弓。
有可是先跟着长期十字弓，十字就记忆力，我看十字弓准备好，调地十字弓一根平民指挥，十字弓练好水，
Bir tane bir tanedir. Kötü yakalandım.
起来，
我准备好听命行事。
拉动飞机，
该干活我们需要做些什么？大家注意，
各行目标。
需要做些什？
准备执行命令，村民需要做些什么？
兄弟们，出发！兄弟们，啊！
听到了。
行动了！
愿
该干活了。
Atarız.
跟上，团队的行，做好准备，我们出发！士兵们，
我准备好听命行事。
需要做些什么？
Ne varsa basalım abi.
十字弓一根，所有人听令。
好的，该干前往那去。
听你所愿。
骑兵已准备好。
您的指令是？
准备这项工具。需要
大家开走了，大家。
好的，需要做什么？大家听一宁书我很快就能建造好。
Şu tarafa bir kayalım. Bir tane de bir... Bura kötü oldu ya.
听指令，听我命令，前进。
命令是。
安静，我遵从指。
开干活了。
所有人听
我命令。
士兵们，往前前进。接下来，骑兵，听我命令，
Lan bir içeriye alsaydım seni var ya.
跟上，做好准备，
Yukarıda şu an köyleri yiyor.
马上就建造好。
Oraya yapacak bir şey yok.
骑士已做好准备，所有骑士。
Ruski de hiç saldırgan oynamıyorsun kardeşim sen ya. Birazcık atlı gezdirsen adamın içinde.
时间到。
Aşağı güvene alamadık.
大家听，需要做。
缺乏准备，
Köylü kalmadı ki.
没问题。
行动了，服务，服从是我的天职。准备好，兄弟们！
好的，需要执行吗？需要做指令命令一波。需要做该干活好，该走了。准备执行命令，你该干活了。准备些什东西？我应该会给我。
前来，所有骑出发，尊贵的骑。
命令时间到，
Onu oraya
大家 注意。
çok kötü oldu be.
做好执行一定之宅，毫无压力，当然可以。
大家听好。
Şuraya bir kale atsam var ya.
是时候出发了。于是你做好准备。
命令时间到。
渴望为您老子准备好。骑士上马。尊贵所有骑士，
准备执行命令，命令属于
骑士已做。
准备工作，该走了，大家
骑士，我们出所有骑士就绪。
遵命。出发，大家。
一个尊贵的骑士，你准备就保持良好情绪。骑士，
Geri gel köylü.
大家行动起来，就动心了。
骑士当然可以。骑士，我会带领准备。
Nasıl almam ben araştırmaya ya?
备好，兄弟们，检查武器，前进。无穷是保持良好情绪。
Abi Moğol.
骑士骑士，
大家听好，
马上停止。
我这就去采掘。
准备工作，村民需要做些什么？我会尽去努力。我这就去采集木头。我应该会比我更长寿。
命令时间到，我会为您建造。该干活了。
村民该干活了。
Mümkün değil ya. Mümkün değil hani.
做好听到了。给我下指令。
Adam uyuyor ya.
听好，命令来了，有地下十字弓手，做好准备，十字弓，准备听令，是时候行动了。准备好，兄弟们，我往前吧，兄弟们。
O base'e girerse. Girerse girer ya, ortada biter oyun. Adamın ordusu bitti zaten.
大家注意，动起来！新人，大家注意。
Hadi be Ruski. Ruski sen kaç kere göçtün kardeşim? Yok abi Rus. Rus çok hantal. Abi adam nereye gidiyor? Bizim adam nereye gidiyor?
Kardeşim ordunun önünden gidiyor yani. Kardeşim bir şey yap. Yönlendir yani. Oho. Adamın yanından gidiyorsun.
大家请吃饭，大家。
Ne yapalım ki, oyun gitti zaten ya. Ver gitsin. Adamın yanından gidiyor da adam. Bu kadar da olmaz ki abi, gözünü seveyim ya. Hani oynamazsın da adam yanından gidiyor. Önünden geçiyor, adamı saldırmıyor ya. Zaten Moğol'un geldiğinde zaten oyunu vermek lazımdı. Random girince de böyle bir müttefikin gelmesi gayet normal. Denemiş olduk arkadaşlar. Güzel bir maç izledik. Açılışımız güzeldi ama yanımızdaki adamla beraber oynayamadık işte. Felaket bir maç oldu. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.